Hayatta kalmak için gerçekten çok mücadele verdim. Ee, hem dayak yedim, dayak yiyerek bana şiddet uyguladı. Aynı zamanda bıçağı sapladı. Etrafta her yerde benim kanım vardı. Kendimi kurtarmak için kolumu uzatıyordum, kolumu kesiyordu. Yan dönüyordum, bu tarafa saplanıyordu bıçak. Bıçağı aldı, kalbim zannetti muhtemelen, ciğerime sapladı. Ciğerim söndü, akciğerim söndü ve ben o ana kadar yardım çığlıklarıyla insanlar beni duysun diye, beni öldürüyor, beni kurtarın diye yalvardım ve hiç kimse beni duymadı. O kadar yalnız, o kadar çaresiz hissediyordum ki kendimi. Kapıyı kilitledi üzerime. Perdeler kapalı, camlar kapalı. Sadece Allah duyuyor benim sesimi. Başka hiç kimse duymuyor. Çıldırmış gibi o bıçağı benim boynuma, enseme ve kafa köküme saplamaya başladı. Canım çok acıdı. Ben boynumu koruyabilmek için elimi kullandım. Sağ elimi o yüzden kesti benim. Parmaklarımı aralarından kesti. Ve ben bunların hiçbirini algılayabilecek e, anda değildim. Çok büyük bir travma, çok büyük bir şok yaşıyorsunuz. Ve kafama çok fazla darbe aldım. Vücuduma çok fazla darbe aldım. Dedi ki seni bugün ben burada öldüreceğim. Sen bütün kadınlara ibret olacaksın dedi. Bütün kadınlara ibret olmak düşünüyorum. Allah'ım ben ne yaptım? Niye kadınlara ibret oluyorum? Toplumda şöyle bir algı var. İnsanlar bunu düşünüyorlar. Belki de o kadın işte kim bilir ne yaptı. Hep